Salavat-ı şerifenin getirmesinin fazileti hakkında burada hadis-i şerifler var. Resim halinde bu resmi isterseniz kaydedebilirsiniz. Bu sitenin olduğu adresi videonun açıklama kısmına atarım. Salavat-ı şerifeyi getirmenin fazileti. Salavat, her kim bana bir defa salatü selam getirirse, salat getirmekle selam getirmek aslında birbirinden farklıdır. Allahümme salli dersen salavat getirmiş olursun. Allahümme salli ve sellim. Hem salavat hem de selam getirmiş olursun. Her kim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir defa salatü selam getirirse bu sebeple Allahu Teala ona 10 misli, yani 10 katı rahmet eder, merhamet eder. Yani Allahu Teala acır. Az önceki ayet-i kerimede Allah ve melekleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getirdiğini belirttim. Allahu Teala'nın salat getirmesi, ona rahmet etmesi, mağfiret etmesi, derecesini yükseltmesi şeklindedir. Meleklerin salat etmesi ise o kişinin affolması için, Allah katında daha da değerinin artması için dua etmesi demektir. Yani Allahu Teala'nın salatı farklı, meleklerin salatı farklı, Müslümanların salatı farklıdır. Salatın kelime anlamı dua etmek demektir. Salat Kur'an-ı Kerim'de namaz anlamında da namaz anlamında kullanılıyordur. Hayyâle salah, haydi namaza şeklinde. Yani salat dediğim gibi kelime anlamı dua etmek demektir. Bir daha birçok anlamı da vardır. Her kim salavat getirirse yani Allahu Teala da bize merhamet eder. Bize rahmet eder, bize rahmetiyle muamele eder. Kıyamet gününde insanların Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en yakın olanları kimdir? Bana en çok salatü selam getirendir. Yani onun yolundan takip eden ve ona salavat-ı şerife getirenler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kıyamette ve cennette en yakın olacak kişilerdir. En yakın olacak kişi de tabii ki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'tır. Kabrimi bayram yeri haline çevirmeyiniz. Yani beni sadece öyle bayramlarda ziyaret edilecek hale getirmeyin. Yani bana salatü selam getirin ve nerede olursanız olun salavat getirirseniz bana o salatü selam bana ulaştırılır buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kimler tarafından? Tabii ki melekler, görevli melekler tarafından Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salavatlarımız ulaştırılır. Bir kimse bana bir salatü selam getirdiği zaman Allah onun selamını almam için bana Allahu Teala ruhumu iade eder. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim anlayamayacağımız bir şekilde ruhu canlıdır ve ruhlar zaten canlıdır da hani cevap da verir. Tabii ki biz o cevabı duyamayız. Ama dediğim gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e getirdiğimiz salavat-ı şerifeler haberdar ediliyor. Günlerin en faziletlisi Cuma günüdür. Bu sebeple o gün bana çokça salatü selam getiriniz. Zira sizin salatü selamlarınız bana sunulur buyurunca sahabe-i kiram, ey Allah'ın Resulü, siz vefat ettikten sonra birisi veya bedeniniz tamamen çürüdüğü zaman da yani salavat getirse bir kişi size yine sunulur mu deyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Teala peygamberlerin Bedenlerini çürümeyi toprağa haram kılmıştır. Yani peygamberlerin vücudu, bedeni çürümez, ruhları zaten ölmez ve ruhları da zaten kafirlerin de ruhu ölmez. Ancak üzerinde kul hakkı bulunan Müslümanlar ve kafir olanların ruhları hapistedir, mahpustur yani. Ancak şehitlerin ruhları dolaşır, gezer. Yani bunlar da vardır. Ayrıca yani vefat etmiş olsa bile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bedeni, yani vefat etmiş olsa bile ona salatü selamlarımız ulaşmaktadır. Salavat-ı şerife riya ile yapılsa, yani gösteriş ile yapılsa bile kabuldür. Çünkü salavat-ı şerifenin anlamında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dua ediyoruz. Yani Allahu Teala'ya dua ediyoruz. Allahu Teala'ya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin derecesinin yükselmesi için, ona daha da rahmet edip daha da derecesini yükseltmesi için dua ediyoruz. Kişi bunu gösteriş için bile yapsa, mesela bir salavat-ı şerife kampanyaları oluyor. 1000 tane, 10.000 tane kişi gösteriş için almış olsa bile o duası kabuldür. O duası kabuldür derken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in derecesi daha da daha da yükselir ve makam-ı Mahmud'a erişecektir inşallah. Zaten makam-ı Mahmud derecesi verileceği zaten Kur'an-ı Kerim'de geçiyordur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavat-ı şerife getirmeden dua eden bir adamı işitti. Bu adam hakkında dedi ki bu adam acele etti. Biriniz dua edeceği zaman önce Allahu Teala'ya hamdü sena getirsin. Yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin desin. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salavat-ı şerife getirsin. Sonra duasını etsin. Dua bitince de yine salavat ve hamdü sena getirsin. Sonra amin desin. Yani dua bu şekilde edilmelidir. Bunu ilerideki hadis-i şeriflerde göreceğiz inşallah. Ayrıca bir hadis-i şerif daha var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim cuma günü bana 80 salavat-ı şerife getirirse onun Allahu Teala 80 yıllık küçük günahlarını affeder. Veya bu hadis-i şerifi şöyle yorumlayanlar var. Bunu eğer okursa kişi Allahu Teala ona tövbeyi nasip edecektir. Ölmeden önce tövbeyi elbet nasip edecektir şeklinde yorumlayanlar da var. O salavat-ı şerifeyi de videonun görüntüsüne eklerim. Şu an burada yok. Salavat getirmeyen bir kişinin durumu. Yanımda ismin anıldığı halde, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsedildiği halde bana salavat-ı şerife getirmeyen kimsenin perişan olsun, burnu sürtülsün şeklinde hadis-i şerif. Aslında bu hadis-i şerif tam hali böyle değil. Hadis-i şerif şöyledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbeye çıktı. 3 defa amin dedi. Diğer basamakta amin, diğer basamakta da amin dedi. Sahabe-i kiram şaşırdı. Ey Allah'ın Resulü niye amin dedin? Yani neye amin dedin diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Cebrail aleyhisselam geldi bana dedi ki annesi babası yaşlandı ve yanında bakıma muhtaç kaldığı halde onlara hizmet etmeyip cenneti hak etmeyen kişinin burnu sürtülsün. Yani anne baba öyle zor durumdayken onları rızasını almak, onları hakkını helal ettirmek, onları memnun etmek öyle kolay ki yani bunu bile beceremediyse artık daha ne olsun, yazıklar olsun o insana. İkincisi ise, ikincisine neye amin dedin? Ramazan ayı gelip geçtiği halde Ramazan ayının sonuna kadar işte affedilmeyen bir kişinin Allah işte o kişi ne bedbaht birisi. Yani düşün, Ramazan ayında Allahu Teala mağfiretini son derece açtığı halde herkese son derece rahmet ettiği, acıdığı, mağfiret ettiği bir ayda bile affedilmeyen kişi daha ne olsun yani yazıklar olsun bu kimseye. Üçüncüsünde ise benim İsmim anıldığı halde bana salavat-ı şerife getirmeyen kimse, bunu layık görmeyen kişinin burnu sürtülsün, yazıklar olsun o kimseye şeklinde hitap etmiştir. Yani böyle bir bedduası da vardır. Sizin en cimriniz kimdir? Yani en cimri kişi kimdir? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem isminden bahsedildiği halde, ondan bahsedildiği halde salavat-ı şerife getirmeyen kimsedir. Yani Peygamber Efendimiz diyor. Aslında Peygamber Efendimiz derken onun ismi geçmiyor ama yine biz yine salavat-ı şerife getirelim. İlk defasında getirmek gerek, mecburdur, vaciptir ama diğerlerini getirmek müstehaptır fazladan sevap almak için.